Evet, uygulamamızı başlattık. Bizi karşılayan ekran sign in ekranı. Giriş yapmadan önce bir kayıt ol ekranına gidiyoruz. Burada bir hesap oluşturmak için gerekli formları dolduruyorum. Burada mail adresini bilerek yanlış gireceğim. Telefon için herhangi bir problem yok. Doğum tarihini bugünden büyük bir tarih giriyorum. Parolayı ve doğrulamayı özellikle yanlış giriyorum. Kayıt ol diyorum, bana bir uyarı veriyor. Geçerli bir mail adresi girin diyor. Mail adresi geçersiz olduğu için validasyondan geçemedi. Tekrar kayıt ol diyorum. Bu sefer parola ile ilgili bir uyarı var. 6 karakterden az olamaz dedi. 6'ya tamamlıyorum. Burada da bir uyarı aldık. Parola ile eşleşmediğini söyledi. Buradan onu da eşleştirip kayıt ol diyorum ve doğum tarihi ile ilgili bir sıkıntı olduğunu söylüyor. Bugün tarihinden büyük olamaz dedi. Bunu da yaptık. Kayıt başarılı. Şu an giriş sayfasındayım. Yeni oluşturulan kullanıcının bilgilerini buraya gönderdim ve giriş yapacağım. Giriş yapmadan önce parolayı 3 kere yanlış gireceğim. Hatalı kullanıcı. Hatalı kullanıcı. Hatalı kullanıcı aldıktan sonra artık giriş yapamıyoruz. Giriş yap butonu <clears throat> disable oldu otomatik olarak. Şimdi uygulamayı tekrardan başlatacağım. 15 dakika beklememek için. Şimdi buradan kendi kullanıcı hesabımla giriş yapıyorum. İlk önce burada quiz uygulamasına gitmeden önce ayarlardan şık sayısını 4'e ve soru sayısını ayarlıyorum. Buradan sınav süresi ve sınav puanını da ayarlayabilirim. Shared Preference yapısına kaydediliyor buradaki bilgiler. Geri geldim. Buradan quiz uygulamasına girebilirim. Şimdi öncelikle burada listeleyip bütün soruları görebiliyorum.
<clears throat> Güncelle ve sil butonları var. Fakat dosya işlemlerini yapamadığımdan dolayı güncelle ve sil butonları çalışmıyor. Sil butonu sadece bir animasyon olarak çalışabiliyor. Şu şekilde. Yani bunu dosya yazma işlemlerini yapamadığım için burası olmadı. Düzgün çalışmıyor burası. Sadece bu kadarını yapabildim. Geri geliyorum. Buradan soru oluşturma ekranı var. Herhangi bir soru oluşturabiliyorum. Bunu dosyaya yazabiliyorum. Yanlış oldu. Pardon. D E. Buradan soru oluşturduğum dediğim zaman soru oluşturdu. Şuradan listenin en sonunda soruya bakabiliriz. Soru burada oluşmuş durumda. Silelim. Quiz uygulamasını başlatıyorum. Burada soru sayısı 20 idi. <clears throat> Şimdi ben geri gelip buradan ayarlardan şık sayısını 2'ye, soru sayısını da 8'e çektim. Uygula dedim. Tekrar quiz uygulamasını açtım. Başlat dedim. Soru sayısı 8, şık sayısı 2. Buradan ilerliyorum. Sınavı bitir ve kaydet var. Burada sınav sorularını bir text dosyasına kaydediyorum, dokümanlara. Bitir dedim. Burada sonuç aktiviteye geldik. Puanımızı hesapladı. Ana menüye dönebiliyorum buradan. Buradan ana menüye döndükten sonra kaydettiğim soruları mail ile gönderebiliyorum. Konu sınav, sınav, i tuşu basmıyor sanırım. Test dedim. Buradan ekle dedim. <clears throat> Exam'i seçtim. Ek oluşturuldu. Gönder dedim. Ekiyle beraber <coughs> bize işletim sisteminin sunduğu seçenekler var. Bunların herhangi biriyle maili gönderebilirim. Mail uygulaması burada kurulmadığından dolayı yeni bir kurulum gerekiyor. Uygulama bu kadardı. Teşekkürler.